Selamlar. Bugün bir çekilişle karşınızdayım. Arkadaşlar, bu bir arkadaş fırlat Yeet a Friend oyununda bir çekiliş düzenliyorum ve de bir pet çekilişi. Arkadaşlar, bu çekilişe katılmak istiyorsanız yorumlara oyuncu adınızı yazın ve bana arkadaşlık isteği gönderin. Yani arkadaşlıktaysanız zaten yani ben size yani seçeceğim. Sonra da yani birinizi çekilişte seçeceğim. Ardından arkadaşlar, yarın 12 ya da 11.30 gibi bana katılın. Sonrasında bu çekilişin sonucunu kazanan kişiyi belirleyeceğim. Ve de arkadaşlar, kazanan kişiye buradan bunu diye. Arkadaşlar, bu yazıyı verecektim aslında fakat değiştirdim peti. Sonrasında bu 40 milyon 40 milyarlık domuz çantası petini vereceğim. Arkadaşlar, bu 40 milyar 40 milyar artı güç. Bakın, bu peti vereceğim. Çekilişe katılın bence. Abone olun. Abone olun sadece yeterli. Tamam, abone olun. Abone olursanız yani çekilişe katılmak istemiyorsanız da kabul. Fakat yani arkadaşlar, ona göre işte. Tamam. Ona göre abone olursanız da yani mutlu edersiniz beni. Buradan bu şekilde bir güncelleme var aynı zamanda. Buradan halsize alacağım ben. Bu dakika, halsizden benden daha güçlü yok. Arkadaşlar, böyle işte yani. Bu oyun. Bakın. Bu oyunu girip yani çekilişi kazanan girsin bana. Tamam. Çekilişi yani kazanan belirleyeceğim. Buradan chat'e ismini yazacağım. Kimse. Ve bay bay. Bu bir shorts'tur. Bay bay.